Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün fellah köftesi yapacağım. üç bardak ince bulgur ekledim. bir buçuk bardak sefer ketel ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben buna üç bardak su ekleyeceğim. üç üç buçuk bardak yeterlidir. Ilık su ekliyorum. Sefer ketel fazla su almıyor. Biraz tuz ekleyelim. Bu yarım saat nemlensin. Bulgurum şişti. Bir saat beklettim. Bir kaşık domates salçası, bir kaşık biber salçası ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir yumurta ekleyelim. Bir tatlı kaşığı kimyon ekleyelim. üç kaşık unum var ekleyelim. Bunu yoğuracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ilık suyum var yanımda. Gerekirse yavaş yavaş biraz su ekleyeceğim. Ben hamurumu beş on dakika yoğuracağım. Kıvamı alana kadar. Hamurum yeterlidir böyle. Yapmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben böyle devam edeceğim. Köftemi böyle hazırladım. Suyum kaynıyor. Tuz ekleyeceğim biraz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi köfteyi atacağım içine. Bismillahirrahmanirrahim. Hepsi çoktur. İki seferlik yapacağım. Bu kadar yeterlidir. yedi sekiz dakika kaynasın yeterlidir. Köftemiz pişti. yedi sekiz dakika böyle kaynattım. Hiçbir açılma yok. Çok güzel pişmiş. Bu tarafta da süt kaynatıyorum. Bu tarafta da sosunu yapacağım. Yağımı ekledim. Yağı herkes kendine göre yani ekleyebilir. Sarımsak, iki üç sarımsak rendeledim. Ek, ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Sarımsakım biraz pişsin. Bir kaşık domates salçası ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben bir de konserve domates sosumuz var. Ben kendim yapmışım. Yarısını ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Sosum biraz pişsin. Sosum pişti. Biraz tuz ekleyelim. Fazla değil. Maydanoz ekleyelim. Sosumuz da çok güzel oldu. Köfteyi ekleyelim şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Yemeğimiz de hazır. Çok güzel olmuş. Herkes yapsın. Gerçek çok lezzetli oluyor. Salata yaptım yanında. Sulu yemeğimiz var. Dünkü kalmış çorbamız var. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.